İşaret geldi. Ricardo Quaresma! Ricardo Quaresma! Ricardo Quaresma! Mükemmel bir gol ama! Ricardo Quaresma!
Ignashevich, Alex düzeltti. Sol ayak. Sert vurdu ve gol! Gol, gol, gol! Alex kaptan attı.
Hamit kaleye baktı. Hamit vurdu, gol! Süpersin Hamit, büyüksün. Büyüksün Hamit, büyüksün. Mükemmel bir gol. Direkler artık ona dur diyemedi.
Bir de Caner yerden gönderdi. Cenk Tosun kale karşısında. Cenk Tosun! Cenk Tosun! Cenk Tosun! Nasıl vurdun öyle? Nasıl bir gol bu? Allah'ım, müthiş bir gol! Cenk Tosun füze gönderdi, füze.
Ebu'ya pasını verdi. Amrabat. Amrabat'tan bir çalım. Drogba! Harika bir gol! Efsane bir gol! Efsane bir gol! Drogba! Drogba! Drogba!
Sağ çekti Ümit, ortayı yaptı. Gol pozisyonu! Harika bir gol! Harika bir gol Tuncay! Gol, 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 gol! Tuncay attı, mükemmel bir gol! Tuncay Şanlı nefis bir gol atıyor.
Sneijder Drogba'yı açtı. Ebu'ya topun gelişine. Eboue gol! Çivi gibi çaktı. Eboue çivi gibi çaktı. Mükemmel bir gol. Eboue. 90'a giden top 1-1.
Döndü geriye. Andreas Beck ortasını gönderdi ceza alanına. Bir vuruş ve gol! Gol! Cenk Tosun mükemmel bir gol attı. Cenk Tosun attı. 3-1 oldu.
Alex çerçeveyi gördü. Pasını verdi. Appiah! Mükemmel bir gol. Nefis vurdu. Harika, harika, harika. Appiah. Golün ismi Stefan Appiah.
Alex Appiah, işte Fenerbahçe'nin yapması gerekenler bu.
Hagi. Jardel offside'dan çıktı. Hagi çok sert, nefis bir gol. Hagi! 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 Nasıl anlatalım bu golü şimdi size? Nasıl anlatalım?